Günlerdir, aylardır beklendi, yağmur dualarına çıkıldı. 2 gün yağdı, kentte yaşam felç oldu. Yağmurun yağmasıyla birlikte Mersin merkezde mahalle ve caddelerde sel görüntüsüne neden oldu. Aralıksız 2 gün yağan yağmur, Toroslar ilçesine bağlı Kuvayi Milliye Caddesi'nde de neredeyse sel görüntüsünü andıran görüntülere neden oldu.
Çek çek bu rezaleti çek, çek şu rezaleti çek. Hani nerede belediye başkanı, nerede yaptıkları altyapı? Allah
Macide Özcan'a göster, Macide Özcan'a iyice çek.
Araçların yavaş gitmesi, araç şoförlerinin özellikle Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'na tepkide bulunması dikkatlerden kaçmadı. Kuvayi Milliye Caddesi'nde yağmur sonrası oluşan su birikintileri trafiği engelledi. Trafik akışının yavaşlaması şoförlerin tepkisine neden oldu. Şoförler özellikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne tepkide bulunarak altyapıyı yaptık, altyapı sorunu çözdük şeklindeki reklamlara da atıfta bulundular.
Macide Özcan'a göster, Macide Özcan'a iyice çek.
Yavaş yavaş.
Çek ustayı çek, rezilimizi çek.
Hoppa! Atla.
Gel.
İleride çek, ileride, ileride bak.
Biliyorum.